Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki şiş çok hoş, çok güzel bir bayan yelek modeli anlatacağım. Çeyize de yakışır, çok kolay, böyle çabuk ilerleyen bir model. 6 sıradan oluşuyor. Her desen 15 ilmekten oluşuyor. 15 ilmek ve katları artı 2 ilmek fazla atarak başlayabilirsiniz. Başta ve sonda kaç ilmek olmasını istiyorsanız o kadar fazla ilmek atarak başlayabilirsiniz. Evet, ip olarak orta kalınlıkta örgü ipi kullanacağım. Bir pudra pembesi, bir de açık bej kullanacağım. Fikir olsun diye 3 numara şişle öreceğim. Şimdi sizinle birlikte iki desen olarak başlayacağım. 15 15 30 4 ilmek de fazla atarak başlayacağım. Yani 34 ilmek atarak başlayalım. Evet, 34 tane ilmeğimi attım. Şöyle çevirdim. Lastik istemeyen bir model arkadaşlar. Lastik örmeyebilirsiniz. Alt sırayı 2 sıra haroşa yaptıktan sonra desenimizi gidebiliriz ya da tek sırada yapabilirsiniz. Evet, hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyorum. İlk sıramızı bütün ilmekleri, burası ters olduğu için düz olarak örelim. Ön yüzde haroşa görüntüsü olsun diye. Evet, bu şekilde düz örerek sıramızı tamamlayalım. Evet, sıranın sonuna yaklaştım. Son iki ilmeğim kaldı. Onları da düz örerek sıramı tamamladım. Çevirdim. Ön yüzdeyim. Modelimin birinci ön yüz sırası. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ters örüyorum. 1, 2. 2 ters ördükten sonra burada bir doladım. Bir doladım. 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3. 2 tane ters örüyorum. 1, 2. Karşımda 3 ilmek var. İpimi kendime doğru aldım. Üçünü bir ters olarak ördüm. Evet, 3 ilmeğin üçünü bir ters olarak ördüm. 2 ters örüyorum. 1 ve 2. 3 tane düz. 1, 2, 3. 1 doladım. Ara desenim 2 tane ters oluyor. 1, 2. Diğer desene geçmiş oldum. Bir doladım. Bir doladıktan sonra 3 tane düz. 1, 2, 3. 2 tane ters. 1, 2. İpi kendime doğru aldım. 3 ilmeğin üçünü bir ters olarak örüyorum.
Evet, 2 tane ters, 1, 2, 3 tane düz, 1, 2, 3, 1 doladım, 2 ters, son kenar ilmeğimi de düz örüp birinci ön yüz sıramı tamamlamış oldum. Çevirdim. Tersine tersler ters, düzler düz olarak örülecek. Artırdığımız ilmekler de ters olarak örülecek. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Karşımda düz ilmeklerim var. 1, 2 tane düzümü ördüm. Artırdığım ilmek ters. 1, 2, 3, 4 tane ters ördüm. Düz örüyorum. 5 tane düz. 1, 2, 3, 4 ve 5. 3 tane ters, pardon 4 tane. 1, 2, 3. Artırdığım ilmekte ters, 4 oldu. 2 düz, düzleri düz, tersleri ters. Artırdığımız ilmekler de ters olarak örülecek. 4 tane ters. 2, 3 ve 4. 2 tane düz, pardon 5 tane düz. 2 oldu. 3, 4 ve 5. Ters örerek ilerliyorum. 1, 2, 3. Artırdığım ilmekte ters 4 oldu. 2 düz. Kenar ilmeği de düz örüp ters sıramı tamamlamış oldum. Çevirdim. İkinci ön yüz sırasındayım modelimin. Kenar ilmekten sonra 2 tane ters örüyorum. 1, 2. 1 doladım. Bir alttaki artırdığım ilmek var. Karşımda 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bir tane ters ördüm. İpi kendime doğru aldım. 3 ilmeğin üçünü bir ters olarak örüyorum. Bir ters, 4 tane düz, 1, 2, artırdığımız ilmeklerde düz olarak dönüştüğü için düz ilmekler artıyor. 4 düzden sonra bir doladım, 2 ters. Evet, ara desenim 2 tersi. Şimdi diğer desene geçtik. Diğer desen için yine bir doladım, 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bir ters ördüm. İpi kendime doğru alıp 3 ilmeğin üçünü bir ters olarak ördüm. Bir ters, 4 tane düz. 1, 2, 3, 4. Bir doladım. 2 tane ters. Son kenar ilmeğimi de düz örüp ikinci ön yüz sıramı tamamlamış oldum. Çevirdim. Ters sırasında yine tersler ters, düzler düz olacak. Kenar ilmekten sonra 2 tane düzüm var. Ters örüyorum. 1, artırdığım ilmek ters, 2, 3, 4, 5 tane ters ördüm. Karşımda 3 düz ilmeğim var. Düz örüyorum. 2, 3, 5 tane ters ilmeğim var karşımda. 2, 3, 4, artırdığım ilmek de ters, 5 oldu. 2 düz. Evet, ters örüyorum. 5 tane ters. 2, 3, 4, 5. 3 düz ilmeğim var. Düz örüyorum. 2, 3. Ters örerek ilerliyorum ters ilmeklerimi. Artırdığım ilmekte ters, 2 düz. Son kenar ilmeğimi de düz örüp sıramı tamamladım, ters sıramı. Üçüncü ön yüz sıramdayım. Son ön yüz sırası. İpi kendime doğru aldım. İlk ilmeği örmeden aldım. 2 tane ters ilmeğim var. Kenar ilmekten sonra 2 ters ördüm. Bir doladım. Düz örerek ilerliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Ortada gördüğünüz gibi 3 tane ters ilmeğim kaldı. Yine ipi kendime doğru alıp o 3 ters ilmeğin üçünü bir ters olarak ördüm. Düz örerek ilerliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 düzden sonra bir doladım. 2 ters ara desenim var. Onları örüyorum. Evet, birinci deseni tamamladık. Şimdi ikinci desen için yine bir doladık. Düz örerek ilerliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Karşımda 3 ters ilmek var. İpimi öne doğru alıp üçünü bir ters olarak örüyorum. 5 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5. Bir doladım. 2 ters.
Son kenar ilmeğimi de düz örüp modelimin 3. ön yüz sırasını tamamlamış oldum. Çevirdim. Tersinde yine tersler ters, düzler düz olarak örülecek. Karşımda kenar ilmekten sonra 2 düz ilmeğim var. Ters örerek ilerliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ters. Burada bir düz ilmeğim kaldı. Yine 6 tane ters. 2, 3, 4, 5, 6 ters, 2 tane düz. 1, 2, 6 tane ters. Biraz hızlı öreyim. Anladınız eminim ters sıralarını. Bir düz ilmeğim var, düz örüyorum. 6 tane ters. 2 düz. Son kenar ilmeğimi de düz örüp desenimin ters sırasını tamamlamış oldum. Evet, toplamda 6 sıra ördük. Bir desenimiz bitti arkadaşlar. Bir desen bitti. Şimdi ikinci desenin birinci ön yüz sırasındayız. Burayı da göstereceğim. Bundan sonra videoyu başa alıp da yapabilirsiniz. İlk sırayı yine de göstermek istiyorum. Kenar ilmekten sonra ne yapmıştık? 2 tane ters örüyorum. 1, 2. 1 doladım. 3 tane düz örmüştüm. Birinci ön yüz sırasında 1, 2, 3. 2 tane ters. 1, 2. Karşımda 3 ilmek var. Ortada bir tersim var. İpi kendime doğru alıp üçünü bir ters olarak örüyorum. 2 tane ters. 1, 2. 3 tane düz. 1, 2, 3. Bir doladım. 2 ters. 1, 2. Bir doladım, diğer desene geçtim. 3 tane düz. 1, 2, 3. 2 ters. 1, 2. Burası kendi evim değil arkadaşlar. O yüzden kız kardeşimin evi. Böyle bir aya yakın orada kalacağım. Yurt dışındayım. O yüzden bugün bir video çekeyim istedim. Bir haftadır buradayım. Evet. Onu da söyleyeyim, belirteyim. Hani görüntü net gelmeyebilir havalardan ötürü. Evet, ne yaptık? 2 ters ördük. Karşımızda 3 ilmek var. İpi kendime doğru aldım. 3 tane ilmeğin üçünü bir ters olarak örüyorum. Sonra 2 tane ters, 1, 2. 3 tane düz ilmek. 1, 2, 3. Bir doladım. 2 ters, Son kenar ilmeğimi de düz örüp desenimin birinci ön yüz sırasını tamamlamış oldum. Şimdi tersinden yine tersler ters, düzler düz olarak örülecek. Dilerseniz videoyu geri alabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz bakarak yapabilirsiniz. Bir iki desen bakar, videoyu geri alıp yaparsanız daha iyi olur. Aslında kolay bir model. Yeni öğrenenler için söylüyorum. Ben birkaç desen daha yapıp döneceğim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi 3 desen ördüm. Şöyle göstereyim bakın. Birinci desen sıram burası 1, 2, 3 desen ördüm. Açık beje de çok yakıştı. Çok güzel oldu. Ters de bu şekilde. Şöyle diğer ördüğümde göstereyim arkadaşlar. Diğer ördüğümde açık pembe, pudra pembesi. Harika oldu. Bu da çok hoş, çok güzel oldu. Dediğim gibi alta lastik örgü yapmaya gerek yok. Yapabilirsiniz arkadaşlar. Sorun olmaz. Böyle kalın bir lastik örerseniz düz bir görüntü olur. İnşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Eğer ki şimdi değil de ileride örmek isterseniz de kaydet butonuna basın. Daha sonra kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.